Burdur'da sürdürülen Lisinia Doğa Projesi kapsamında lavanta balı üretimine başlandı. Yaklaşık altı yüz elli dekarda yetiştirilen lavantaların yanına konulan arı kovanlarıyla bal üretimi yapılıyor. Proje sorumlusu veteriner hekim Öztürk Sarıca gazetecilere yaptığı açıklamada Lavanta Deresi Projesi kapsamında bölgede gelir olanaklarını artırmak için farklı yöntemler üzerinde çalışma yürüttüklerini söyledi. Bu çerçevede lavanta balı üretimine ilişkin çalışmalara başladıklarını belirten Sarıca, lavanta balı yurt dışında değerli bir bal. Ülkemizde de son dönemlerde kıymeti fazlasıyla bilinmeye başlandı. Özellikle lavanta yağı ve kurusunun kullanıldığı pek çok yerde lavanta balı da kullanılabilir dedi. Lavanta balının sağlık açısından faydalarına değinen Sarıca, balın akciğer ve boğaz enfeksiyonları, hepatit D ve sedef hastalığı gibi rahatsızlıklara karşı kullanım alanı bulunduğunu ifade etti.
Lisinia ve Lavanta Deresi'nde toplam altı yüz elli dekarlık alanda gerçekleştirmiş olduğumuz Lavanta Deresi e, projesiyle birlikte e, aynı zamanda bunun katma değerini oluşturmak için e, gelir e, olanaklarını artırmak için e, farklı e, yöntemler üzerinde çalışmaya başladık. Lavantanın sadece yağı veya kurusu değil, aynı zamanda lavanta balı üzerinde çalışıyoruz. E, lavanta balı e, yurt dışında gerçekten değerli bir bal. E, ülkemizde son dönemlerde kıymeti fazlasıyla bilinmeye başlandı. E, özellikle lavanta yağının veya lavanta kurusunun kullanıldığı pek çok yerde şu an e, lavanta balı da kullanılabilir düzeyde. Özellikle sedatif olarak, sakinleştirici olarak kürleri başladı. Yani üç ay boyunca özellikle depresyondaki insanlar lavanta balını kullandıklarında sabah akşam birer yemek kaşığı olmak üzere aç karına e, gerçekten e, olumlu etkilerini görmekteler. E, son dönemlerde e, doğal tüketim e, ve e, doğal ürünler anlamında e, lavanta balının yurt dışındaki pazara oldukça yaygın. Biz e, aynı pazarın e, ülkemizde kurulmasını, hatta e, burada e, lavanta balının yurt dışına satılması konusunda çalışmalar yapıyoruz.